Herkese selam arkadaşlar. Ben Mehmet Talha Şişman. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda aptal puma sendromundan ve hedef belirlemenin öneminden ve hedef belirlerken nelere dikkat etmeliyiz bunlardan bahsedeceğiz sevgili dostlarım. Eğer ilk defa bu videoyla beraber karşılaşıyorsak bu kanalda kişisel gelişim, girişimcilik, dijital pazarlama, başarı hikayeleri, üniversiteler ve bölümler, seyahat vlogları gibi pek çok alanda içerik üretiyorum. Eğer bu tarz içerikler sizin de hoşunuza gidiyorsa hemen şimdi kanalıma abone olabilirsiniz ve videonun sonunda videoyu beğenirseniz beğen butonuna basabilirsiniz sevgili dostlarım. Hazırsanız haydi gelin başlayalım. Puma, kedigiller ailesinden bir yırtıcı hayvandır. Pumaların birçok özelliği meşhurdur ama onlar en çok atletik ve kıvrak koşuları olan ölüm koşuları ile tanınırlar. Avlarının peşlerindeyken giderek hızlanırlar ve tüm kaslarıyla, kemikleriyle, eklemleriyle koşarak estetik bir koşu ortaya koyarlar. Onların bu ölüm koşuları ya pumanın ya da hayatını kurtarmak için kaçan kurbanın zaferiyle sonuçlanır. Pumaların avlanırken dahice sonuçlar veren bir karar mekanizmaları vardır. Pumalar avlarını yakalamak için gerçekleştirecekleri koşunun süresini ve eforunu avlarının cüssesine göre ayarlarlar. Çünkü pumaların bir ceylan avını sonuçlandırmak için harcadığı süreyle bir tavşanın peşinde geçirdiği süre aynı değildir sevgili dostlarım. Puma fazlasıyla zeki bir avcıdır. Bu sebeple koşarken harcadığı enerji miktarı avdan elde edeceği potansiyel enerji miktarını aştığı noktada durur ve koşmaktan vazgeçer. Yenilgiyi kabullenir ve yeni avlar aramak için yola koyulur. Bunun tam tersi durumlar içinse aptal puma sendromu tabirini kullanıyoruz sevgili dostlarım. Yani harcadığı emek ve zaman avından elde edeceği enerjiden ve miktardan daha az olduğu zaman aptal puma sendromuna düşmüş oluyoruz. Çünkü akıllı bir puma asla bunu yapmaz. Bunu gerçek hayatımızda pek çok noktada ilişkilendirebiliriz aslında. Hepimizin hayatında zaman zaman böyle noktalar olmuş olabilir. Bu gayet normal bir durum aslında. Geçtiğimiz günlerde bir arkadaşımla oturup sohbet ederken farklı iş fikirlerinden bahsederken acaba aptal puma sendromu mu bu durum diye konuşmuştuk. Ve ben de dedim ki aslında çok özel bir fikir. Bundan çok özel bir içerik çıkar. Ondan sonra bu videoyu çekmeye karar verdim. Araya biraz zaman girdi ama olsun, geç olsun, güç olmasın. Buradaki durumu şöyle açıklayabiliriz aslında. Biz bir iş için bir emek harcıyoruz, zaman harcıyoruz, hevesliyiz. Ama işin sonunda elde edeceğimiz şey harcadığımız emek ve zamanın yanında aslında hiçbir şey oluyor. Yani çok küçük bir şey için ciddi manada devasa bir zamanımızı harcıyoruz ve zamanımız asla geri gelmeyecek bir şey. Bunun yanı sıra büyük miktarda efor sarf ediyoruz ve bunların karşılığını alamıyoruz. Bunun pek çok noktada yine ilişkilendirebiliriz. Mesela şu soruyu sorabilirim ben size. Üniversite sınavına hazırlanan arkadaşlarımız var.
Bir yıl gibi ciddi bir sürede ciddi bir efor harcıyorlar ve sonunda bir üniversiteye bir tercih yapıyorlar. Ve bu harcadıkları zamanın, eforun değeri olarak üniversiteden alacakları sonuç, verim gerçekten bunun karşılığı oluyor mu? Burada tatmin edici bir sonuç ortaya çıkıyor mu? Bunu düşünmek lazım. Bu gibi şeyleri araştırırken, sonuçlara odaklanırken kullanabileceğimiz aslında pek çok araç var. Bunlardan birisi de SWOT analizi. Ben çok sık kullanıyorum SWOT analizini. Yani bir iş yapacağınız zaman bir şey için zaman ve efor harcarken, bir şey yapmaya devam ederken bundan elde edeceğiniz sonucu SWOT analiziyle 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebilirsiniz. SWOT analizi de oldukça basit bir şey aslında sevgili dostlarım. Güçlü yanlarını yazıyoruz, zayıf yanlarını yazıyoruz, fırsatları ve tehditleri yapıyoruz. SWOT analizi ile ilgili detaylı bilgi almak içinse kartlardan SWOT analizi videoma ulaşabilirsiniz. Mutlaka o videoyu da izlemelisiniz. Size hayatınızda pek çok noktada yardımcı olacaktır ve içinde birbirinden güzel pek çok örnek var. Bunları kendinize göre uyarlayabilirsiniz sevgili dostlarım. Buradaki en önemli soru, kendimize sormamız gereken ilk soru şu olmalı sevgili dostlarım. Elde edeceğim şey harcadığım emeğe değecek mi? Bunu sorduktan sonra buna göre artık ya o işi bırakabiliriz, ya biraz daha az zaman ayırabiliriz ya da tam tersine daha fazla odaklanabiliriz. Ama bu sorunun cevabını verirken kendimize karşı dürüst olmamız gerekiyor. Artılarını, eksilerini masaya yatırmamız gerekiyor. Yine burada farklı bir araç olan Eisenhower matrisini de kullanabiliriz. O videoyu da izlemediyseniz kartlarını yine bırakıyorum. Eisenhower matrisini izleyerek işi nasıl daha hızlı, daha efektif yapabileceğinizi, neye daha fazla zaman ayırıp neye daha az zaman ayırmanız gerektiğini de o şekilde öğrenebilirsiniz. Bu da hedef belirlerken, hedefinize doğru giderken kullanabileceğiniz muhteşem bir araç sevgili dostlarım. Genel olarak aptal puma sendromu bu şekilde sevgili dostlarım. Sizin de eğer bu konuyla alakalı farklı görüşleriniz varsa mutlaka yorumlar kısmına bekliyorum. Bunun için hedef belirlerken her zaman bu aptal puma sendromu aklımızda olsun ki zamanımızı, çünkü bunu asla geri getiremeyiz, nasıl daha iyi değerlendirebiliriz ya da doğru şeye mi harcıyoruz, enerjimizi doğru yere mi aktarıyoruz, bunları göz önünde bulundurabiliriz. Bu yüzden aklımızda olması gereken bir sendromdu bu. Umarım sizler için keyifli, faydalı, güzel bir video olmuştur. Yorumlarınızı bekliyorum sevgili dostlarım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, henüz abone değilseniz abone olmayı ve bu tarz faydalı videolardan ilk siz haberdar olmak için zilleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Pumaların birçok özelliği meşhurdur ama onlar en çok atletik ve kıvrak koşuları olan ölüm koşuları ile tanınırlar. Pumaların avlanırken dahice sonuçlar veren bir karar mekanizmaları vardır. Pumalar avlarını yakalamak için gerçekleştirecekleri koşunun süresini ve eforunu avlarının cüssesine göre ayarlarlar. Çünkü pumaların bir ceylan avını sonuçlandırmak için harcadığı süreyle bir tavşanın peşinde geçirdiği süre aynı değildir sevgili dostlarım. Puma fazlasıyla zeki bir avcıdır.
Bu sebeple koşarken harcadığı enerji miktarı avdan elde edeceği potansiyel enerji miktarını aştığı noktada durur ve koşmaktan vazgeçer. Bunun tam tersi durumlar içinse aptal puma sendromu tabirini kullanıyoruz sevgili dostlarım. Yani harcadığı emek ve zaman avından elde edeceği enerjiden ve miktardan daha az olduğu zaman aptal puma sendromuna düşmüş oluyoruz. Çünkü akıllı bir puma asla bunu yapmaz.